Ben Kırıkkale Final Okullarından Mehmet Efe Hacı Fazlıoğlu.
Ben Kırıkkale Final Okullarından Yusuf Sarıbağ.
Ben Kırıkkale Final Okullarından Muhammed Emin Yılmaz.
Ben Kırıkkale Final Okullarından Gökçenur Bek. Ben Kırıkkale Final Okulları takımından Ahmet Hurşit Koç.
Bugün sizlere fen bilimleri dersinde öğrenmekte zorlandığımız konumuzu aslında ne kadar kolay ve eğlenceli öğrenebileceğimizi anlatan bir video ile karşınızdayız. Öncelikle Scratch'te tasarladığımız uygulamanın amacı fen bilimleri dersinde soyut olarak öğrendiğimiz konuları somut hale getirerek daha iyi kavramamızı ve eğlenerek daha kalıcı hale getirmeyi amaçlamaktayız. Öğrencilerin dünya dışındaki gök cisimlerine meraklarını giderecek, kendilerini orada hissederek gök cisimlerinin yapısını ve hareketlerini daha yakından incelemelerini sağlanacaktır.